Seyahat etmeyi seviyoruz. Farklı insanları görmeyi, yeni yemekler tatmayı ve en güzel de bizleri büyüleyen birçok yeri görmeyi hayal ediyoruz. Bugün sizlerle bir yolculuğa çıkalım. Biletiniz bizim YouTube sayfamızdan sizlere hediye. Kemerinizi takın, yepyeni bir kıtaya gidiyoruz. Yolculuğumuz başlasın. Dünyamızda kaç kıta var diye sorsam sanırım hepiniz 7 cevabını verirdiniz. Ama 1972 yılından beri çalışan bilim insanları son yıllarda 8. bir kıtanın varlığını fiziksel olarak kanıtladı. Bilim insanları tarafından kanıtlandı diye vurgulamak istiyorum. Çünkü burası ne kayıp medeniyetlere ev sahipliği yaptığına inanılan Atlantis ne de Pasifik'in ortasında var olduğuna inanılan Mu kıtası. 8. kıtamızın ismi Zelandiya. Zelandiya, Güney Pasifik Okyanusu'nda çoğunlukla suya batmış uzun dar bir kara parçasıdır. Kıtanın tarihine baktığımızda ise bundan 100 milyon yıl önce Antarktika'dan, 80 milyon yıl önce ise Avustralya'dan ayrıldığı görülmektedir. Zelandiya kıtası Avustralya'nın doğusunda %93'ü suları altında kalmış bir kıta ve %7'lik kısmını ise çoğunlukla hepimizin bildiği Yeni Zelanda ülkesini oluşturuyor. Kıta büyüklüğüne baktığımızda ise yaklaşık 5 milyon kilometre karedir. Yaklaşık bir Hindistan kadar yüz ölçüme sahiptir ve yüz ölçümü olarak dünyanın en küçük kıtasıdır. 1972'ye geri dönelim. İnsanlık artık petrolün peşine düşmüş ve her yerde sondaj çalışmaları yapar olmuştur. Yeni Zelanda ülkesinin çevresinde de araştırma yapan petrol şirketleri sondaj alanının fiziksel yapısı yeryüzündeki kazılar sonucunda ortaya çıkan fiziksel yapıya benzemesi dikkat çekmiştir. Bunlarla da bitmiyordu. Çalışmalar sırasında çıkan fosiller ise yeryüzünde yaşayan canlıların fosilleriyle örtüşmekteydi. Ortaya çıkan bu çelişkiler sonucunda bölgeye giden bilim insanları 1970'li ve 2000'li yıllar arasında araştırma yaptıktan sonra bölgede bir kıtanın olabileceğini ve Yeni Zelanda gibi birkaç ada da bu kıtanın zirve noktası olabileceklerini söylediler. 2017 yılına gelindiğinde ise Güneybatı Pasifik'te 9 haftalık bir sefer düzenlendi. Bu sefere 32 bilim insanı katıldı. Bu 9 hafta süren araştırmanın sonucunda kesin konuşulabilecek ciddi veriler elde edilmişti. Çalışmada amaç bölgede böyle bir kıta var mı, varsa nasıl çöktü ve diğer kıtalara göre yapısındaki farklılığın sebebi neydi? Bu gibi sorulara cevap bulmaktı. İlk iddialara göre kıtanın şekillenmesinde önemli rol oynayan Pasifik kıyısını çevreleyen volkanik hareketler ve fayların bulunduğu Pasifik Ateş Çemberi'ydi. Bu bölge Zelandiya kıtasının tam da ortasından geçiyordu ve kıtanın parçalanmasında ciddi bir sebep de buydu. İddianın devamında ise bölgede volkanik hareketler başlamıştı. Zelandiya kıtasını oluşturan katman erimeye başladı. Eriyen kıta katmanı yıllar içerisinde yavaş yavaş su altına çökmeye başladı.
İkinci bir iddiaya göre ise Zelandiya kıtasını oluşturan plaka, Pasifik Okyanusu'nu oluşturan ana plaka tarafından altından sıkıştırılmaya başlamıştı ve iyice sıkışan plaka su altına gömüldü. Fakat kıtanın sular altında kalmasının sebebi bunlar olmadığı anlaşıldı. Kıtanın çökmesi, sular altında kalmasının sebebi ise Antarktika ve Avustralya kıtalarını oluşturan plakalardı. Videonun başında da dediğim gibi Zelandiya, Antarktika ve Avustralya'dan 100 milyon yıl önce kopmuştu ve 80 ila 50 milyonuncu yıllar arasında Antarktika ve Avustralya plakaları Zelandiya plakasını Pasifik plakasına doğru itip sıkıştırmaya başladı. Plakaların birbirini sıkıştırma konusuna da açıklık getirmek istiyorum. Kıtaları oluşturan plakalar magma tabakasının üzerinde yüzer. Çeşitli magmatik hareketler sonucunda ise bu plakalar birbirine yaklaşıp baskı yapmaya başlar. Bu sayede plakalar birbirini sıkıştırır. Neyse, konumuza geri dönelim. Bundan 50 milyon yıl önce Zelandiya plakası artık o kadar çok sıkışmıştı ki Pasifik ateş çemberinde oluşan yeni volkanik patlamalar başlayıp plakanın 15 milyon yıl içerisinde su altına çökmesine sebep oldu. Ve geriye sadece Yeni Zelanda ve birkaç ada kalmıştı. Peki şimdi komplo teorilerine gelelim. Dünyanın yuvarlak olmasının bile karşısında bir kitle olduğu gibi üçüncü ve kesin olan iddianın karşısında da bir kitle var. Mu kıtasının varlığına inananlar. Mu kıtasına inananların iddialarına göre ise bu bölgede çok büyük bir Lemurya kıtası vardı ve Zelandiya da bu kıtanın bir parçasıydı. Aynı Atlantis'te olduğu gibi Lemurya'da da gelişmiş bir medeniyet vardı ve Zelandiya'nın keşfi Lemurya'nın da keşfiydi. Fakat iddia edenlerin ellerindeki Mu kıtası çizimleri Zelandiya kıtasının çizimleriyle örtüşmemektedir. Anlattığım gibi Zelandiya Avustralya'dan ayrılan ayrı bir plaka, yani Pasifik'e doğru plakanın devamı olması imkansız. Ayrıca Mu kıtası M.Ö. 15 ila 10 bin. Yıllar arasında battığına inanılıyor. Zelandiya ise bundan tam 35 milyon yıl önce batan bir kıta. Bu yüzden varlığının bile konuşulması saçma olan bu kıtanın Zelandiya ile ilişkisi tamamen imkansızdır. Son zamanlarda artık kıtanın varlığı kesinleşti. Bu yüzden bu bölgede çalışmalar da arttı aslında. Su altında kalan kıta diğer kıtalara göre birçok farklılık içeriyor. Bilim insanları dünyanın ilk dönemlerine ait hala kesin olarak cevaplayamadığı birçok sorunun cevabını burada olduklarına inanıyor. Tabi bölge sadece bilim insanlarının ilgi alanında değil. Bölgede zengin fosillerin bulunması ihtimalinden dolayı petrol şirketlerinin de ilgisi 1972 yılından beri bu bölgede. Yani bir taraftan dünyamızın ilk yıllarının kanıtları araştırılırken bir taraftan da bölge delik deşik edilecek. İnsanlara bile acımayan şirketler bilime saygı duyar mı dersiniz?